Manavgat Kaymakamlığı ve Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası işbirliğiyle projelendirilen ve Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle alternatif turizme kazandırmak amacıyla Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın Manavgat'tan geçtiği tarihi kervan yolunda ihaleye alan firma rotayı oluşturmak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Manavgat'ın Karakaya Mahallesi'nden başlayarak Beyşehir sınırına kadar devam edecek tarihi yolun Oymapınar bölgesinde yürüyüş ve rota çalışması gerçekleştirildi. Keşif ve rota çalışmasına Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit, Matso Başkanı Ahmet Boztaş, Manavgat Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Süleyman Karakaya, Matso Yönetim Kurulu üyeleri ve ihaleye alan Netrevart firması yetkilileriyle akademisyenler katıldı. Keşif ve rota çalışmaları kapsamında gerçekleşen yürüyüş Manavgat Barajı'nın alt kısmında bulunan Hayvanat Bahçesi bölgesinden başladı. Oymapınar girişinde bulunan Irışlar mevkiinden kuzeybatıya doğru doğal güzellikleri ve yeşil ormanların içinden geçilerek Kirse mevkiine ulaşıldı. Kirse mevkiinden geçilerek tüm bölgenin görülebildiği manzarasıyla hayran bırakan Sürmeşe Seyir Terası'nda mola verildi. Sürmeşe bölgesinden doğuya doğru hareket edilen rota, Oymapınar'ın kuzeyinde bulunan su kemerlerinin bulunduğu bölgede sona eriyor. Yaklaşık 12 kilometreden oluşan rotanın doğaseverler ve trekkingçiler tarafından yoğun ilgi görmesi bekleniyor. Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit, Manavgat'a alternatif turizmi geliştirmek için çok fazla seçeneklerinin olduğunu belirterek bunlardan birisinin de Manavgat Kaymakamlığı ve Matso işbirliğiyle gerçekleştirdikleri tarihi kervan yolunu projesinin alternatif turizme kazandırmak olduğunu söyledi.
Bu yol üzerinde çok çeşitli tarihi değerler de söz konusu. Tabii biraz dikkatli bakmak gerekiyor. Bunun yol üzerinde hanlar var, işte yollar var, yerleşim yerleri var, bir taraftan mabetler var. Şu aşamada hem doğa severler için hem tarihi alanları keşfetmek isteyenler için iyi bir seçenek olacağını düşünüyoruz. Bu bağlamda bizim yaptığımız proje, Manavgat Ticaret Sanayi Odası'nın gerçekleştirmiş olduğu projede bu yolun belirlenmesi, ortaya çıkarılması, işaretlenmesi ve nihayetinde tanıtılması maksadıyla yapılmış bir proje.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş da Manavgat Barajı, Oymapınar Barajı ve Side sahilleri manzaralarının çok güzel göründüğü bir güzergahta yürüdük. Doğal güzellikler ve tarihi eserleri de içinde barındıran çok güzel bir rota dedi.
Sayın Kaymakamımızla ve Matso yönetimindeki arkadaşlarla birlikte İhaleyi alan firma ve Pamukkale Üniversitesi'nin Spor Bilimleri Fakültesi hocalarımızın eşliğinde bugün çok güzel bir rotada yürüyüş yaptık. Manavgat Oymapınar Barajı, Manavgat Barajı ve Side Sahilleri komple çok güzel manzaraların eşliğinde güzel bir rota burası. Doğal güzelliklerle tarihi eserlerin de olduğu bir rota. İnşallah bu rotalar tamamlanınca alternatif turizmcilere, trekkingçilere, yürüyüşçülere güzel bir alternatif ortaya çıkacak. Bence Türkiye'nin sayılı rotalarından birisi olacak diye düşünüyorum.
Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretim görevlisi Emin Öztop ise yürüdükleri rotanın kervan yolundaki özel rotalardan birisi olacağını belirterek doğal güzellikleri ve eşsiz manzarasıyla iyi bir kazanım olduğunu söyledi.
Burayı da bu rota üzerinde kazanımlar içerisinde iyi bir kazanım olduğu görüşündeyim. Yürüyüşümüz devam edecek. Kervan yolunun keşfiyle ilgili birkaç günlük daha yürüyüşümüz kaldı. Daha sonra yürüyüşlerimiz içerisinde gerekli teknik çalışmaları yapmaya devam edeceğiz.
Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat kendi adına yaptırdığı ve kullandığı bu yolu Osmanlı'nın son dönemine kadar kullandı. Yolun alternatif turizm, doğa sporları ve trekking açısından da çok önemli bir kazanım olacağı belirtiliyor. Sultani Yol hem eşsiz manzarasıyla hem de tarihi yanıyla turizm, doğa sporları ve trekking turizmi açısından da çok büyük bir önemli kazanım olarak görülüyor. Yolla birlikte tarihin gün yüzüne çıkmasının yanı sıra bölge ekonomisi ve ticaretine çok önemli bir katkı sağlanacak.